Merhabalar, BobCAD V33 eğitim setimize hoş geldiniz. Bu videomuzda kırp uzat bölümünde yer alan dizin ile kırpma komutunu işleyeceğiz. Dizin ile kırpma komutunu işleyebilmemiz için bizim buradaki geometrimizde burada bulunan çizgilerimizden bir zincir belirlememiz gerekiyor. Bu zinciri belirledikten sonra zincirin dışında kalan kesişim yerlerinden itibaren dışarıda kalan alanları budama işlemi gerçekleştireceğiz. Bu zinciri nasıl seçiyorum? Burada birçok kenarım var birbirinden bağımsız. Shift tuşuna basarak arkadaşlar buradaki çizgilerimi seçiyorum. Shift tuşuna bastım. Zincirimi oluşturmak için şimdi sırayla kenarlarımı seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kenarımı seçtim. Elim Shift tuşunda basılı şu anda. Buradaki eğik çizgimi seçtim. Daha sonra buradaki kenarımı seçtim. Görmüş olduğunuz gibi kenar komple gözüküyor. Fakat ben yeni bir kesişim noktasına itibaren yeni bir çizgi seçtiğim zaman sınırı değişiyor arkadaşlar ve değişen sınırın dışında kalan kesişiminden itibaren dışarıda kalan fazlalıklarımı budamış oluyor. Bu şekilde dizin ile kırpma komutu gerçekleştirebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi Shift tuşuna basarak buradaki sınırımı, zincirimi oluşturdum ve bu zincirimin dışında kalan fazlalıklarımı budamış oldum. Aynı işlemi burada da gerçekleştirelim. Shift tuşuna basıyorum ve çizgilerimi teker teker seçmeye başlıyorum. Çizgilerimi seçtiğimde görmüş olduğunuz gibi zincirimi oluşturdum ve zincirimin kesişim noktalarından itibaren kalan fazlalıklarımı budamış oldu. Aynı şekilde bu işlemi kenarlarımı uzatmak için de yapabilirim. Çizgim şu anda seçili. Buradaki çizgim seçili. Gelip buradaki çizgimi seçtiğimde iki çizginin kesişim noktasına kadar kenarlarımı uzatıyor arkadaşlar. Evet, bu videomuzda dizin ile kırpma komutunu işledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.